Herkese merhabalar. İkinci testimizin ilk sorusuyla karşınızdayım. Güneş ve yıldızların yapısı, uzaya gidiş gelişinin süresinin kısaltılması ve gerekli enerji kaynaklarının belirlenmesi gibi konular fiziğin hangi alt alanıyla ilgilidir? Burada özellikle güneş ve yıldızların yapısıyla ilgili bir şeyden bahsetmiş. Yani maddelerin yapısı. Maddelerin yapısıyla ilgilenen alt alanımız yüksek enerji fiziğidir. Özellikle madde ve antimadde çarpıştırmalarıyla elde edilen enerjilerle gerekli enerji kaynağının da elde edilmesi gibi amaçlarımız var. Bu yüzden de aslında yüksek enerji fiziğine giriyoruz. Bu sebeplerle cevabımız C seçeneği oluyor. Hemen ikinci soruyla devam ediyorum. Optik okuyucu, lazer yazıcılar ve hassas ölçümler yapan cihazlar gibi elektronik teknolojik aletlerin yapımında fiziğin aşağıdaki alt alanların hangisiyle ilgili bilgiler daha çok kullanılır demiş. Şimdi arkadaşlar burada bunlar aslında atom ve molekül fiziğine giriyor. Belki birazcık da katı hal fiziğine de girebilirdi. Seçeneklerde yok. Birbirlerinden zaten bu kadar net bir şekilde ayıramıyoruz arkadaşlar ama burada genelde işte maddenin, molekülün yapısını bilirsek eğer işte daha hassas ölçüm yapan cihazları da bulabiliriz gibi bir sonuca ulaşabiliyoruz. Dediğim gibi çok net, çok keskin ayrımlar yok. Burada katı hal olsaydı böyle bir çelişkide kalırdım. Ama şu anda gördüğünüz gibi diğer seçenekler uygun değildir. Cevabımız D seçeneği oluyor. Kanserli hücrelerin tanı ve tedavisinde, güneş ve gezegenlerin yapısının incelenmesinde, fiziğin hangi alt alanıyla ilgili bilgilerden daha çok yararlanır demiş. Burada arkadaşlar sanıyorum bu cevaplardan nükleer fizik ve yüksek enerji ve plazma fiziği uygun olandır. Çünkü güneş ve gezegenlerin yapısının incelenmesi hem maddeyi incelediği için nükleer fiziğe de giriyor. Hem de kanserli hücreler özellikle kullanılmış burada. Dolayısıyla kanserli hücrelerin tanı ve tedavisinde nükleer fizikten yararlanıyoruz. Cevabımız B seçeneği oluyor. Bir köprünün yapımında veya uçakların tasarımında dayanıklı malzemelerin kullanılmasıyla ilgili çalışmalar fiziğin hangi alt alanına girer demiş. Çok güzel. Burada arkadaşlar genellikle işte mekanikten yararlanıyoruz burada. Çünkü işte ne kadar kuvvet lazım ki ben ona uygun bir şey yapayım. Önce mekanik bir tasarım gerekiyor. Mekaniğini araştırılması, dinamiğinin çözülmesi gerekiyor. Fizik problemlerinin, denklemlerinin çözülmesi gerekiyor ki o malzeme ne kadar kuvvete dayansın ya da ne kadar Pascal basınca dayansın gibi. Bu yüzden cevabımız D seçeneği oluyor.
Buna göre bu kasenin yaşını hesaplamak için fiziğin hangi alt alanından yararlanılır? Ankara'da metro hattı için yapılan kazılarda Hitit dönemine ait olduğu tahmin edilen bir kase bulundu demiş. Evet, burada yaş hesabı nükleer fiziğe giriyor arkadaşlar. Numaralanmış cümlelere boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisine verilenler getirilmelidir? Nanofiziğin, nanoteknoloji fiziğin alt alanı olan atom fiziğinin ürünü arkadaşlar. Başka var mı? Yok. Fisyon ve füzyon olayı nükleer fizikle ilgili. Sıvıya atılan cismi etki eden kaldırma kuvveti mekanikle ilgilidir. Buna göre cevabımız B seçeneği oldu. Fiziğin alt alanları ve incelendiği alanla ilgili olarak yapılan aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Güzel. Optik ışık olaylarını inceler, doğru. Mekanik hareket olaylarını inceler, doğru. Termodinamik maddenin yapısını ve maddenin atom altı dizilimlerini, eyvah eyvah cevabı bulduk arkadaşlar. Nükleer fizik atom çekirdeğini inceler de doğru oluyor. Bu arada bitirelim. Manyetizma da manyetik alan, mıknatıs gibi konuları inceler. Bunların hepsi doğru. Buna göre 7. sorunun cevabı C seçeneği gibi oldu. 8'deyim. Rüzgar santrallerinin pervanelerine çarpan rüzgar, pervanelerin dönmesini sağlar. Dönen pervanenin mili santralde bulunan jeneratöre çalıştırır. Böylece hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşür. Çok güzel. Rüzgar enerjisinden elektrik enerjisi elde edilerek küçük bir lambanın ışık vermesi sağlayan bir öğrenci, alt alanlarından hangisiyle ilgili öğrendiği bilgileri kullanmıştır? Ne kadar güzel bir soru. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada bir mekanik sistem dönüyor. Dolayısıyla mekanik var. Mekanizmanın dönmesiyle elde edilen elektrik enerjisi ve manyetik enerji. Daha doğrusu arkadaşlar orada mıknatıslar oluyor pervanelerde. O manyetizma sayesinde, manyetizmanın değişmesi sayesinde de elektrik enerjisi elde ediyoruz. Dolayısıyla burada şu anda üçünde de yararlanmış olduk. Bunu 11. sınıfa geldiğinizde göreceksiniz sayısal seçerseniz. Harika bir sistem. Evet, 9. sorudayım. Numaralanmış cümlelerde açıklaması yapılan fiziğin alt dalları aşağıdakilerden hangileri doğru eşleştirilmiştir? Güzel, bakalım. Atomu bir bütün olarak ele alıp atomun enerji düzeylerini, atomların etkileşimlerini ve moleküllerin yapısını inceler demiş. Burada atom fiziğinden bahsediyor arkadaşlar sürekli bir şekilde. Atom çekirdeğindeki parçacıkları ve bunların etkileşimlerini inceliyor. O zaman bu da arkadaşlara nükleer fizik olacaktır. Çünkü çekirdekle ilgili şeyler var. Buna göre cevabımız C seçeneği olacaktır.
Bu açıklamada aşağıda verilen alt dallardan hangisiyle ilgilidir? Peki, açıklama. Katıların elektrik, optik, manyetik özelliklerini inceleyerek teknolojide kullanılan ürünler geliştirir. Bu ürünlerin birçoğu da günlük hayatta kullanılır. Katı hal fiziği, katıların. Evet, hemen yakaladım. 10. sorunun cevabı Denizli olmalı. Yukarıda verilen araçlardan hangilerinin çalışma prensiplerinde elektromanyetizmadan faydalanılır? Peki, güzel. Jeneratörden elektrik elde edilmesi doğrudur arkadaşlar. Mıknatıslar. Ondan sonra elektrik zaten. Apartman kapı otomatiği ve mıknatısın pusulayı saptırması. Şu an üçünde de arkadaşlar elektrik ve manyetizma ile ilgili şeyler var. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği gibi olmalı. Bu kısmı tamamen bitirmiş olduk.